%57. Şimdi ben bu Adrian'ı alır kaleye koyarım. Tamam, kötü performans sergilemez ama gerçek performansını da sergileyemez. Hani ya dersin bu kaleci ya bu golü nasıl yedi? Bunun değerlerinde bu iyi sıçrıyordu ama sıçrayamadı. Ya bu golü nasıl bu kaleci yedi? İşte neden? Bunun birinci sebebi aşinalığın düşük olması. Tabii ki kondisyon gibi değerler de önemli ama bu videomda aşinalığa değindiğim için aşinalığın önemini anlatacağım arkadaşlar. Örneğin Calvert-Lewin'e bakalım, %78. Şimdi bu oyuncunun bu aşinalığıyla oynattığımız zaman arkadaşlar yani idare eder oynuyor. Ama 90'lık hızı varsa 90 gibi koşmaz. Ya 85'lik şutu varsa 85 gibi çekmez. Aşinalığı %100 yaparsak ama bu oyuncu değerlerine ise aynen o performansı sergiler. Aşinalığı %100 yapmamız gerekiyor. En kötü %90'ı geçirelim arkadaşlar. Ben ama çoğunlukla %100'e getiriyorum arkadaşlar. Çoğu futbolcunun aşinalığını. Özellikle en çok kullandığım ya da kullanabileceğim oyuncuların aşinalığını %100'e getirip kenarda bekletiyorum. Çünkü ileride online maçta kullanmam gerekir. Kondisyonu yüksektir. Ona ihtiyacım vardır. Aşinalığı düşükse bu sefer iyi performans sergileyemez. Doğru koşu yapamaz. Doğru yere pas atamaz. Doğru orta yapamaz. Doğru şut çekemez. Yani birçok anlamda sıkıntı yaratır arkadaşlar. Ondan dolayı aşinalığını yükseltmemiz lazım. Peki biz oyuncuların aşinalığını nasıl yükseltiriz arkadaşlar? Şimdi bazı oyuncular geldiğinde %100 aşinalıkta da gelebilir. Bunun birçok nedeni var. Seçtiğiniz teknik adam da olabilir. Oyuncunun kendisi de olabilir. Ama bazıları da çok düşük değerle gelir. Şimdi mesela Bergkamp açtık. %81 aşinalığı var. Kötü bir aşinalık değil ama gerçekten Bergkamp'ın performansından yararlanabilmem için, bunun değerlerini gerçekten sahada görebilmem için %100 yapmam lazım. Bunun için yapmam gereken arkadaşlar bu oyuncuyla oldukça fazla maç oynamam gerekiyor. Her maçtan sonra aşinalığı yükselecek. Bol bol maç oynatmamız gerekiyor. İdeal bir kadro kuracağız arkadaşlar. Aşinalığı düşük bir kadro. Etkinlik maçlarında oynatabilirsiniz. Klasmanlarda oynatabilirsiniz. Yeni gelen oyuncuları ben etkinlik maçlarında kullanıyorum. Yetmezse klasmanda oynatıyorum arkadaşlar. Sim ile olur, aksiyon ile olur ama muhakkak o oyuncunun maça çıkması lazım. Maça çıktıkça arkadaşlar aşinalığı artacak. Aşinalık %100 olduğunda oyuncu artık maksimum değeriyle sahada olacak. Şutu da, hızı da, pası da, ortası da, her şeyiyle arkadaşlar, gücüyle, her şeyiyle arkadaşlar gerçekten en iyi oyunu oynayacaktır. Tabii ki en iyi oyunu oynaması için kondisyon değerlerine dikkat etmek gerekiyor. Onunla ilgili zaman zaman videolar atmıştım arkadaşlar. Aşinalık çok önemli. Bir oyuncunun aşinalığı düşükse sahada kötü performans sergiler. O yüzden yani istediğinizi yapmıyorsa, beğenmiyorsanız bir futbolcu, aşinalık önemli noktalardan biridir. Size bir anımı anlatacağım.
Haaland arkadaşlar, altın topta Haaland. Çok beğendiğim bir altın top. Şu an çok etkili kullanıyorum Haaland'ı. Ama ilk geldiği zaman Haaland maalesef çok kötüydü. Ya ben Haaland'la ne pas atabiliyorum ne şut çekebiliyorum. Ya dedim bu adam nasıl oynuyor böyle? Aşinalığına da bakmamıştım. Sonra ben aşinalığına bir bakayım bunun dedim. Hani çok mu kötü acaba? İnanamadım arkadaşlar. Takımıma geldiğinde aşinalığı %5'ti, 5. Büyük ihtimalle bağımsız oyuncu olduğu için olabilir. Anlaşmalı değil Konami'nin takımıyla. %5 geldi. İnanılmaz düşük. Ben Haaland'la belki 50-60 tane maç oynadım arkadaşlar. Aşinalığı onun %100'e gelsin diye. Çünkü aşinalığı artmaya başlayınca Haaland arkadaşlar inanılmaz performans sergiledi. Şimdi aşinalığı tabii %90 üzerlerinde artık arkadaşlar. Ama hala %100 olmadı. Ama öyle bir top oynuyor ki işte gerçek Haaland bu diyorum. Benim için altın toplarda en iyi santrfor. Ama bana ilk maçlarda o kadar çok çektirdi ki ben tabii ki online maçlara Haaland'la çıkamadım. O Haaland hiçbir şey yapamıyor. Koşamıyor, pas atamıyor, şut çekemiyor, yanlış yere pas atıyor, yanlış yere koşu yapıyor. Yani dedim bu böyle olmaz. Ben hemen onu klasmanda ya da etkinlik maçlarında oyuna karşı sürekli değerlendirdim. Ne zaman aşinalığı yükseldi, Haaland gerçekten etkili bir performans sergilemeye başladı. O zaman online maçlara da Haaland'la çıktım arkadaşlar. Aşinalık bu kadar önemli. O özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlarım belki aşinalığı bilmeyebilirler. Onun için detaylı bir şekilde anlattım. Teknik direktörün aşinalığı da çok önemli. Sizin aşinalıklarınız bütün futbolcular %100 olsun. Yeni bir teknik direktör alırsanız şayet teknik direktörün bu sefer aşinalığı düşük olacak. Ondan dolayı da iyi bir sistemle oynayamayacaksınız. Diyelim ki ya Guardiola'yı aldınız, işte L. Roman'ı. Çok da iyi bir antrenör ama takım çok kötü oynamaya başladı. Ya bu antrenör nasıl böyle oynuyor? Bu takım nasıl böyle oynuyor diyebilirsiniz. Her şey %100 ama antrenörünüz %100 değil bu sefer de. Antrenörünüzün de %100, hatta %20, %120. Antrenörlerde aşinalık %100 değil, %120'ye çıkması gerekiyor. 120'ye çıktıkları zaman arkadaşlar o antrenör gerçek anlamıyla takımına hükmedecek. Takımınızın oyunu çok iyi, çok iyi anlamda değişecek. Antrenör aldıysanız yani menajerinizin de aşinalığını 120'ye çıkarmanız gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Aksi halde takım iyi oynamaz. Menajerin o tam sisteme oturmadığı için oyuncu doğru koşu yapamaz, performansı düşer, doğru pozisyon alamaz, adam kaçırabilir, doğru koşu yapamadığı için hani pozisyon almakta sıkıntı yaşayacak. Defansın arkasına belki sarkması gerekiyor, o pozisyonda sarkamayacak. Ya da savunmaya yardıma gelmesi gerekecek. Doğru anlamda doğru zamanda gelemeyecek. Birçok şey etkiliyor. Gerçekten yeni menajer takımı aşinalığı düşükse inanılmaz derecede aşağı çekiyor. Ama aşinalığını arttırırsanız ve menajer iyiyse arkadaşlar takımınızı uçurursunuz.
Aşinalık bu denli önemli arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım detaylı. Umarım anlatabilmişimdir. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Yayınımı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.